Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı olarak tabii ki de gönlünüzden hangi sıkıntıyla alakalı bir şeyler duymak istiyorsanız, hepimizin malum hayat şartları, standartları, sınavları bambaşka. Ben de gönlünüzdekine odaklanın istiyorum. Ben kolektifin hayrına olsun, bütünün hayrına olsun inşallah diyerek kapattım ve tabii ki de gördüklerimi e, sizlere de yorumluyor olacağım. Arkadaşlar kanalım spam altındaymış, yani bir saldırı söz konusu. Dolayısıyla sizlerden destek olarak beğeni ve yorumlarınızda, hani yorumda da bir nokta, bir kalp, herhangi bir şey dahi olabilir. Ne yazdığınızın önemi yok. E, desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdi neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi sizlere de göstererek paylaşıyor olacağım. Vay, yüreğiniz böyle jöle kıvamında. Yani her an hop hop dediğiniz bir haber bekliyorsunuz gibi çıkmış. Sanki böyle diyebiliriz ki ona ne olacak, nasıl olacak, ne olsun acaba dediğiniz bir konu, durum içerisindesiniz. Üç kişi var burada. Şimdi bu üç kişi karşılıklı konuşuyorsunuz ve de konuşurken herkes birbirine güvenmiyor. Tam tepenizde de bir göz var, sizi gözetliyor. <laughs> Bayağı orası böyle bir e, kurtlar sofrası gibi bir yer açıkçası. Kimse kimseye güvenmiyor aslında. Enteresan, bu kadar güvensiz bir alanda bir iş görüşmesi, bir yüreğinizden de geçirdiğiniz için demek ki sizin için önemli bir şey orası. Neyin artık anlaşmasını yapmak durumundaysanız e, diyor ki sen buradasın, evet, ama kalbin nerede acaba? Çünkü küt küt. Yani her an olmayabilirmiş gibi ge- geliyor. Her an e, olmayabilir der gibisin. Atacağın imza var. Çok da güzel bir at nalın var burada. Yani aslında bu at nalı senin e, burada kısmetinin olduğu anlamına gelir. Yani buradan beklentin senin, senin de kısmetinin olduğundan dolayı e, diyor her şekilde. Şimdi burada e, şunu söylemek isterim. Bir insan var, size yalanlar getirmiş. Arkasında e, hey ben de yalanlarla geldim diyor resmen. E, siz onu dinliyorsunuz da Siz onu dinliyorsunuz da çok böyle şey değil. Candan değil. Gerçekten arkadaşlar burada herkes birbirine güvenmiyor. <laughs> Onu söyleyebilirim. Burada şimdi kimsenin kimseye güvenmediği bir süreçte atılacak imzalardan dolayı bak herkes ayrı yerlere sonunda kabuğuna çekilmiş. Herkes kendi iç dünyasında burasıyla ilgilenmiş. Ama günün sonunda buraya baktığımız zaman senin her şekilde mecburen bu insanlarla da işin var. E, dolayısıyla da istesen de istemesen de şey durumu yaşanıyor. Ne yapsak, ne edeceğiz? Bir insan sanki böyle kafasını gömer ya, tavus kuşu. E, ta, kafasını gömmüş de vücudu dışarıda. Yani yaptıklarının görünmediğini sanan bir uyanık var. İyi de ayan beyan ortada bir vücut var yani. Hani o yüzden de e, bu vücut bir kere şöyle bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar siz bir on beş gün kadar daha böyle bir hayatınızda actionsız, cevapsız, e, gelişmesiz beklersiniz. Onu söyleyebilirim. Çünkü siz her ne yaşayacaksınız aslında Ağustos ayında bütün e, şeyler, bakar mısınız? Herkes birbirine kafa tutacak. Şimdi bak burada aslında bir kişi iki tane, yani iki kafa var tek beden gibi ve birisiyle konuşuyor. Günün sonunda üç kişiyi kapsayan bir konu söz konusu burada arkadaşlar. Her neyse artık konuşacağınız konu. Ay birisinin ayakları balık. Resmen balık, şey deniz kızı. Yani bildiğiniz deniz kızı olmuşsunuz. Ve bu deniz kızının aslında işte bu parasal bir konu olduğu için böyle görüyorum. Aslında burada sizin alacağınız miktarda, tutarda, durumda besbelli. Sadece üç kişinin mecburi bir inatlaşması mı demek lazım burada? Yoksa gerçekten sizin hayatınızda işte e, zor bir döngüden sebep iki kişiyle e, kafa kafaya vermek zorunda kaldığınız bir süreçten mi e, geçiyorsunuz? Burada cevaplar tabii ki de sizde. Ama şu var ki arkadaşlar, şunu net göstermiş burası. Diyor ki günün sonunda burada senden özür dileyecek bir insan var diyor. dokuz rakamını görüyorum. U harfini görüyorum. Şimdi bir insan ayaklarına kapanıyor. Zaten şurada iki kişisiniz. Bak alttaki kişi, ortadaki kişi sana bakıyor ve diyor ki bak ben burada senin için yanlış bir şeyler yapmış olabilirim. Bir üçüncü kişiyi geri çekecek kendisini, ifade edecek ya da iftiralarla alakalı bütün açıklamaları yapar. Yani size yaptığı iftiralarsa şayet. Hani ben yaptım, benim yüzümden bir suç. Ee, ne diyelim ona? Ee, iftira, aman itiraflar var burada.
Benim yüzümden de diyecek, suçunu kabul edecek ve geri vites yapacak. Dolayısıyla aslında üçüncü kişiyi siz kendisi otomatik olarak ekarte edecek dediğiniz bir süreç yaşayacaksınız. Ama bunların her biri Ağustos ayında olacakmış gibi. Yani e, şimdi Temmuz'un sonuna kadar atılacak olan bir imza, bir resmiyet, bir haksızlık, bir ifade, bir sözleşme, artık bunun adı neyse, şimdi mahkemesi olanlar artık Temmuz için bir şey söylemek doğru değil. E, netice itibariyle ama bu devam ettiğine göre haksızlığa uğradığım bir konu. Ama ayyuka çıkar, ama belli edecek. Ama sen zaten söyleye, yani herkes iftira attığının farkında olur. O da zaten itiraf eder. Bir kişi başı öne eğik bir şekilde kendisinin ne yapacağı konusunda açıklamaları oluyor şeklinde görüyorum. O kadar güzel almışsınız ki yükünüzü arkadaşlar, bakın şimdi. Ee, şöyle bir şey var her şeyden önce. Kesinlikle ve kesinlikle şurada hayır, nota var. Bildiğiniz nota görüyorum orada. Bir oyun havası kafası var açıkçası. Bu da e, aslında sıkıntı yaptığınız konudan alacağınız sonuçların size kutlama yaptırması. Ne güzel. Ağustos sonunda bir kutlama yapacaksınız arkadaşlar. Gerçekten hani bir şeyin sonucunu mu almışsınız ki ben buradaki e, sonucun gerçekten Ağustos içerisinde yaşayacağınız haksızlıkların da içinde olduğu şeyi yaşayacağınızı düşünüyorum, görüyorum. E, dolayısıyla burada şey var. Hmm. Her şekilde arkadaşlar siz burada bir kazancınız var ve bunu zaten bekliyorsunuz gibi. Gerçekten bekliyorsunuz bu kazancı. Hadi inşallah Buket Hanım dediğiniz ne varsa Ağustos sonunda olacak inşallah arkadaşlar. Çünkü pörtlek gözlü bir kişi var. yirmi bir olmuş. Aa bak yirmi bir Ağustos diyor. Resmen tarih verdi şu an burası bana. yirmi bir Ağustos'ta sizin için bir dönüm noktası ve müzik e, notası. Bu da e, artık bir şeylerin sonuna gelmişsiniz de kutlama yapmaya sıra kutlama yapmaya gelmiş. Sıra kutlamada. O yüzden siz içinizi rahat tutun arkadaşlar. Her neyse Ağustos ayında kaygılarınızı arttırmayın boş boşuna. Yani çok net kazançlarınız var. Şimdi bak yirmi biri de şurada duruyor. Zaten bir anahtarın üstüne almış. Bak yine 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 ayaklarına e, şuraya bir krem sürdüm ve patlıyor. Yani parlıyor arkadaşlar şu an elim, kusura bakmayın. Şu kısımda bir sıkıntı vardı. Şimdi e, görenlerin rahatsızlık olursa diye <laughs> söyleyeyim dedim. Şimdi arkadaşlar şurada e, bir e, şey hali var.
Şimdi e, ayaklarınızla o kadar çok e, darbeler almışsınız ki iyi ayakta durmuşsunuz siz. O kadar çok darbe var ki resmen şey yani iyi ayakta durmuşsunuz gibi. Herkes sizden özür dilemeye çalışıyor. Yani siz sadece bir kişi tarafından olmamış ki o sanki bir komplo kurbanı gibiymişsiniz gibi ya. Siz böyle şirketteki bütün arkadaşlar size boşu boşuna hakkınızı yemişler. Gelen giden sıraya dizilmiş de böyle sizden özür dilemeye çalışıyormuş gibi görsel var orada bariz derecede ya. Şurada birisi daha sizden özür diliyor ayaklarınıza kapanmış görsellerinde. Şu o kadar çok güzel bir e, güzel bir ifade, mesaj, e, hediye, müjde ki o yüzden onu tam tepede tutuyorum. Bir soru işareti var orada. İki parça konuyla alakalı. E, kaderle evlilik evinize yakın bir yerde. Yani hanenizin içindeki sıkıntı her neyse evliliğinizi de yansıtıyor ya da evliliğinizde yansıttığınız her neyse o sıkıntı belli ki e, içinize yansıyor. Boş konuşmalardan ibaret. Çünkü şurada çok güzel bir şey voleye vuracaksın gibi bir durum var. Şimdi öncelikle resmen bir tane e, ahtapot gibi kesilmiş bir erkek görüyorum. Ayağında birisi var, kolunda birisini tutuyor, öbür elinde birisini tutuyor, kafasının üstünde birisini taşıyor. Yani ben burada şimdi sevgili erkek dinleyicilerim tam olarak sizden bahsediyorum. Kadın dinleyicilerim tanışacağınız erkek midir, karşılaşacağınız erkek midir bilemem ama neticede gerçekten bu adamın ım, sorumluluğu çok baktığında. Ee, şey diyebilirim sonra. Her şeyden önce e, gerçekten herkesi memnun etmeye çalışan bir erkek bu. Kızının mezuniyetinden, oğlunun töreninden, eşinin işte osundan, annesinin busundan, babasının şusundan diye devam eder bu yani. Hakikaten adam ahtapot gibi olmuş. Benim size nacizane tavsiyem şudur. Sizin hayatınızda gerçekten evet sıkıntı ettiğiniz konu her neyse bilmiyorum ama bir nevi kurtarıcı, her elinden bir yardım akan bir erkekten gelecek bir fırsat, bir yardımla evlilik evinizin devamlılığını. Yani ben bunu direkt evin eşi, eşi olarak değerlendirdim. Bekar arkadaşlar, bekar kadınlar. Ee, evet böylesi her alanda yardıma e, açık bir erkek sizin hayatınıza geliyor diyebiliriz. Sevgili erkek dinleyicilerim de yani siz böyle herkesin derdine koştuğunuz bir süreçte gerçekten hayatınızda da bir eş adayı e, ile beraberliğiniz başlar. Çünkü sizi çift olarak görüyorum. Sonrasında beraberliğiniz gayet güzel bir şekilde devam edermiş gibi görünüyor. O kalabalık da azalmış. Şimdi dedik ki bir soru işaretiniz var ve tam kadersel olarak tepede, tepede ve içinizin evliliğinizi de kapsayan noktada demiştim. İşte ben şunu söyleyebilirim size. Bu evliliğinizi kapsayan noktada E, aslında gönlünüze göre olacak güzel gelişmeler var diyebilirim açıkçası. Son olarak şunu söyleyeceğim arkadaşlar. İş yerinde ejderha başlısınız. Yani artık e, işin kolayını almış da bana haksızlık kimse yapamaz. Yapan olursa da ağzının payını alır görselidir bu. Yüreğinizin içinde boş konuşanların artık kafanıza bile takmadığınız, e, günün sonunda herkes birbirleri konuşuyor ve hafiflemiş olduğu için küslükler varsa bile rahatlar. Sen içini rahat tut, sıkıntılarını aştıkça iç huzurun artacak e, demektir bu arkadaşlar açıkçası. Şimdi İş yerinde bir ikilem var ama ejderha başlısın. Artık önceki ben bu değildim. Şimdiki ben artık cevap veriyorum. Doğru. Sizden iki tane insan oluşmuş. İyiliğinizden anlamayanlara artık dirsek çevirmeye başlamışsınız. Yalnız ikili ifadenin iki kartı da çıktı. Bakar mısınız? Burada parasal konuyla alakalı bazı ikilemler yaşanmış ama artık bir sakinlik, sükunet var. O yüzden bir rahatlama sonrasında artık bu ikilemler iki arasında, iki kişinin arasında kalma e, ikili olayların sonuna gelinmiş diyebiliriz. Ve son olarak da şunu söyleyeceğim. Burada da evliliğinizle ilgili güç kartı var. Bak ne dedim? Ahtapot gibi güçlüsün. Oradan oraya adım atıp duruyorsun. Her işte elini değdirip bir çözüm arıyorsun. Dolayısıyla da baş başa kalmış yoluna devam ediyorsun. Bu da senin zaten soru işaretini giderecek aslında nasibin olan bir hazır kısmet tam da kenarda duruyor. Sen diyor olması gereken zaman geldiğinde zaten aslında her bir şeyin önüne düşecek. Sen içini rahat tut demiş. O yüzden falınızı temiz buldum. Güzellikler sizin olsun diyorum. E, bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sabah akşam bakımlarıma devam etmekteyim. Sayenizde devam edebiliyorum. Enerjinize sağlık. O yüzden çok kıymetli burası benim için, inanın. Şunu söylüyorum her zaman. Ben sayenizde varım. Sizin yorumlarınız ve desteklerinizdir bana bu kadar enerji sağlayabilen. Çünkü herkesin e, hayatındaki sınavları başkayken benim de hayatımın sınavları oldu ve ben sizlerin bana yazmış olduğu mesajlarla, desteklerle devam edebildim. O yüzden çok net kendimden de biliyorum. Sonundaki sohbet kısımlarım tamamen kendimin de uyguladığı şeyler. E, beddua etmeyin. Size birileri kötülüğü elbette ki dokundu. Biliyoruz. Yaralıyız. Tamam. Ama Rabbim sağlık versin. Hepsi hallolur arkadaşlar. Allah düşürmesin de eksik de etmesin. E çünkü neyi yaşarsan yaşa, er geç tecelli edecek. O yüzden senin beddua ederek boşu boşuna negatif bir enerjiyle kendi dilini negatife çekmenin bir anlamı yok. Şöyle söyleyebiliyorum. Bir kere e, sağlık diliyorum. Hastalarımıza bolca şifalar diliyorum. Ve yarın umutlu olun yarınlarla ilgili. Kapandı dediğiniz kapıların e, hangisine açılacağını yarınlar gösterecek. Hayır sanarız, şer sanarız, hayır gelir. Ancak bize bunu yarın gösterir. O yüzden umutsuz olmayın diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.